Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. <clears throat> Arkadaşlar bugün Minecraft oynayacağız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız bizi çok sevindirirsiniz. Bugün birazcık enerjisizim. Nasıl diyeyim onu da. Oyna diyoruz. Yepyeni bir Survival serisiyle karşınızdayım Minecraft'ta. Başka böyle hayatta kalma videoları çekmemi istiyorsanız yorumları yorumlarda be, be, belirtmeyi unutmayın. Lan konuşmayı unuttum. Neyse. Dünyanın adı koymayalım. Şimdi koordinatları göster, koordinatları. Bunları alayım mı? Bunu sandık. Almayayım ya da. Hileler açık değil. Ya da başlangıç haritası olsun ya. Olmasın ya da. Ve oluştur diyoruz. Beta sürümünü kullanırken diyor bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Kaynak paketleri yükleniyor. Arazi oluşturuluyor. Arkadaşlar buraları birazcık uzun sürüyor. Ben başladığımda videoyu açacağım. Oyunumuza başladık dostlarım, kardeşlerim. Hemen şöyle ağaçlara doğru gidelim. İnek var. Lan ne oluyor? Arkadaşlar videoyu be beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız bizi çok sevindirirsiniz. Ve abone ol butonuna tıkladıktan sonra yanında çıkan çan işaretine tık tıklayıp bizi ekstradan daha da çok sevindirirsiniz. Hızlı kır ağacı. Tamam. Şimdi bir tane çalışma masası. dört, sekiz tane, on iki tane yeter. on iki tane ne ya? Hemen koyalım. Hmm, ilk önce bir balta. Bir kazma. Tamam. Şunu şöyle kıralım. Arkadaşlar. <clears throat> Dostlarım. İlk başta ilk başta böyle basit bir av yapmayı düşünüyorum.
Aha, mö gel buraya. Al sana mö, al sana. Al sana mö. Bir tane deri çıktı. Ulan oyunda keşke şey taş zırh olsaydı ya. <laughs> Çok değişik oyun olurdu. Şöyle kıralım ağaçlarımızı. Kes abi, kes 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 kes. Ya da geceyi maden kazarak geçirebiliriz ha. Aslında. Böyle baltam kırılana kadar bayağı bir odun kazalım. Baltamız kırılana kadar. Uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. Özlemişim ha. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı beleş, ücretsiz falan indirmenin de videolarını çekeceğim mesela. İstediğiniz oyunu beleş böyle indirebiliyorsunuz, paralı ya da parasız. Onun da yakında videolarını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya da başkalarından da izleyebilirsiniz. Tamam, bu kadar yeter. seksen sekiz tane odun ne demektir ya? Uf. Hemen şöyle küçük bir ev yapalım. Düşmanlardan korunmak için. Zombilerden, mombilerden. Küçük bir ev olsun. Şurada da böyle şey olacak. Şöyle. Birazcık değişik bir ev olsun. Ama yine de olur. Değişik olsa da olur yani. Olmasa da olur. Şuraya bir tane şey. Giriş. Şey pardon, giriş demişim.
Böyle arkadaşlar, Minecraft'ta hardcore falan çekeyim mi? Onu yorumlara yazın. Her şeyde yorumlardan istiyorum ama. Şöyle. Hı. Şuraya bir çalışma masası koyarız. Hmm, bir tane kalı kapı. Meşe kapılardan. Şöyle. Hmm. Ne koyacaktım ben ya? Ha. Zaten çalışma masası buradaymış. Hmm, ne koyacaktım ben? Aa, ha, şimdi hatırladım. Birazcık uyumsuz oldu ama neyse. İçeri çıkacağım, kum arayacağım, cam yapacağım. Burada nerede kum ya? Kumlar. Mavi çiçek. Aa, koyun. Şöyle. Yemeklerimizi alalım. Bugün böyle arkadaşlar. Seni elimle öldürürüm. Şundan bir tane daha koyun. Hadi be, bir tane daha beyaz yün. Aa, kurt var. Gel kurt. Ay, kurt demişim. Koyun işte bu. Ne kızdınız oğlum? Bunlar beni takip makip eder. Ben en iyisi kaçayım. Evin altına bir maden. Şöyle. Evin yanına. Şuraya.
Bam. Taş var abi, var var. Uuu, kömür. Çok güzel abi. Çok güzel abi, çok güzel abi. Topla topla topla. Kömür. Çok iyi. İlk baştan kömür bulmamız çok iyi. Hem X P de veriyor. Taşları da kazalım. Fırın yapacağız. Aha. Enderman. Nerede lan bu Enderman? Şimdi iki, üç tane meşale yaptık. Şöyle. Şöyle kazalım. Normal Minecraft oynuyormuş gibi oynuyorum ha. Arkadaşlar. Bu arada böyle Minecraft'ı beleş indirmenin yöntemlerinin ben videosunu çekeceğim bu arada. Neredeydi lan bizim çıkış? Heh. Bu akş-, akşam olmuş. Uuu, bizim kapı. Nerede? Ha, bizim kapı. Uh. Hemen yatak yapıyor abi. Hemen hemen hemen. Bir yatak yap.
Heh. Uyu abi. Evin içine meşalelendir. Meşalelendir. Ha, boşluk kalmış. Şöyle iyi. Kaç kayıt kaç dakika oldu bu arada? Hmm. Evet. Ormana çok fazla girmeyeceğim. Orada zombiler var. Ölmüyor. Çünkü şeyden. Şu taraflara doğru bir açılalım falan diyorum ama. Hav, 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 hav. Aha. <laughs> Tam vuracaktım, öldü ya. Bakalım kaç tane odun var. on altı tane duvar var. Ya bir at sen de bir git ya. Git, git, git. Git, git. Ulan ben bile senden daha hızlı koşuyorum he. Ne ölmez şeymişsin be. Allah Allah. Hmm. Ne oldu ya? Hemen bir tane kılıç. Bir tane de kazma. Şöyle. Şöyle alalım. Aha, çakıl taşı çıktı lan ilk başta. Şöyle koyalım.
Kaz abi kaz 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 kaz. Oho, daha kırk üçüncü kazmandayız. Kaz abi kaz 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 kaz. Bir şeyleri kaçırmayayım ha. Kim? Yok. Son meşalelerim. Ne oldu? Uuu, demir. Güzel, şuraya koy. Bakayım. Uf. Demir var. İşte bu. Demir. İlk demirlerimiz. Şöyle şöyle şöyle. Kim? Yok. E. Daha oho. Şöyle güzel beş tane demir topladık abi. Güzel, beş tane de iyidir.
Şöyle. Oh, temiz hava. Ne arıyorsunuz lan? Bam. Tek. Sana da tek. Gelin gelin. Hoba. Sana da tek.
Kapatma şunu.
Videodayım. <clears throat> Aa, bir tane daha koyun var. Arkadaşlar az önce anneannem geldi. Abim yok evde. Aha gel. Uuu, ne kadar çok şey koyun var. Bam. E oğlum ben sana kritik vurmadım mı? Koyun laneti mi var bu köyde? Şey bu köyde diyorum. Bu da. Bilmiyorum. Çok değişik. Çok değişik. Değişik bir insan. Ne insanı ya. <clears throat> Sesime ne oldu benim ya? Tamam. Şimdi bizim sandığımız nerede? Ha, burada. Ben şunu da şuraya koy. Hı. <clears throat> Sesime bir şey oldu benim. Ha. Demir küçesi olsun bunlar burada. Ben de buraya de gereksiz eşyaları atayım abi. Hop. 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 Hop ve hop. Bam bam bam. Şimdi bakayım. Bunlar burada olsun. Burada olsun. Hiçbir şey yapamıyorum. Kabak fener. Hmm. Steve. Gel bakayım sen koçum. Şuraya da yemekleri şey yapalım. Al abi yemekleri al. Hmm. Hı, aynen.
Pişmiş koyun eti abi. Eh yani ya. Burada ne, burada da ne çok fazla koyun varmış yani ya. Gel gel. Bam. Acıktım bir daha. Sen de öl bakayım. Biz bu arada bu koyunların farmını yaparsak çok iyi olacak. Tavukçuk da burada. Tavukçuk! <clears throat> Ya bir tane daha bak. Şunu da öldüreceğim, gideceğim. Kaçma lütfen, kaçma bak. Seni öldürmekle uğraşmak istemiyorum. Koyun kardeş. Gel yanıma işte, buradan ne güzel. Gülcan uğraştırma beni ya. Kapat kapıyı. Al, gece oldu, uyuyabilirim. Evet arkadaşlar. Şunları da alıp, alıp yiyelim. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Minecraft oynadık. Çok eğlenceli bir video oldu bence. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız bizi çok sevindirirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.